Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve lezzetli bir börek hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. 1 su bardağı suyumu kabıma alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tane yumurtanın akı sarısını üzeri için ayırdım. Öncelikle koyduğumuz malzemeleri bir güzel karıştıralım. Ununu azar azar ekleye ekleye hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Ununu bir anda dökmeyelim. Burada 4 su bardağı unum var. Ne kadar kullandığımı sizlere detaylı olarak söyleyeceğim. Bir tane kabartma tozu ilave ediyorum. Hamurumu kulak memesi kıvamında yoğuracağım. Unumun hepsini ilave ettim. Tam 4 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Siz de benim gibi azar azar ölçülü bir şekilde ilave edin. Hamurumu 7-8 dakika özlüce bir sakız gibi hamur yoğurdum arkadaşlar. Şöyle de kıvamını göstereyim. Şöyle bir 2 dakikada masanın üzerinde özleştirelim. Hamurumu büyük bir tane beze yaptım. Şu şekilde üzerine leğeni kapatıyorum. İç harcını hazırlarken bezemizde dinlensin. Böreğimin iç harcı için yarım çay bardağı sıvı yağımı tavama alıyorum. Üzerinden bir tane kırmızı biber, 3 tane yeşil biber, 2 tane orta boy soğanı doğradım. Onu da tavama ilave ediyorum. Biberler ve soğanlar çok az yumuşayana kadar kavuralım. Fazla yumuşatmayacağız. Bir de böreğin içinde pişecek. Soğanlarım ve biberlerim çok az yumuşayana kadar kavurdum. Yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. 3 tane orta boy patatesi rendeleyip suyunu sıktım. Onu da ilave ediyorum. Patateslerimizi iyice bir karıştırıp ocağımın altını kapatacağım. Patatesle birlikte fazla kavurmayalım. Böreğin içinde zaten çok güzel pişiyor. Bu arada bezemiz de iyice dinlendi. Hamurumuzu açmaya geçelim. Şöyle un serpiştirelim. Büyükçe bir yufka açacağız. Öncelikle küçük oklavamla açıyorum. Daha sonra büyük oklavayla açmaya devam edeceğim.
Şimdi oklavamı değiştiriyorum. Gerektiğince de un serpiştirip bezemi açıyorum. Şu an yufkamı tam 70 santim genişliğinde açtım arkadaşlar. Çok güzel açıldı. Gördüğünüz gibi tam oklavam doldu. Daha da açsam açılacak. Tamamen sardıktan sonra şu şekilde büzüştürelim. Daha sonra masamızın üzerine açalım. Büzüştürerek masanın üzerine açtıktan sonra şu şekilde birer yemek kaşığı dolusu hazırladığım patatesli iç harcımdan koyuyorum. Hepsini şöyle aynı ayarda koyalım. Patateslerini de koyduktan sonra şu şekilde üzerlerini kapatalım. Hem kolay hem lezzetli bir börek tarifi arkadaşlar. İyice kapattıktan sonra şu şekilde şuralardan büzüştürelim. Şöyle sıkı sıkı bastıralım. Katları açılmasın. Hazırladığım böreğimi yağlı kağıt koyduğum tepsiye şu şekilde ters çevirerek koyuyorum. Altını üstüne çevirelim arkadaşlar. Şu uçlarını burada birleştirelim. Ayırdığım bir yumurta sarısının üzerinden bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Yumurtamızı çırparak böreklerimizin üzerinden sürelim. Şöyle yumurta sarısını bol bol sürelim. Üzeri nar gibi kızarsın. Şimdi de üzerinden susam serpiştiriyorum. Şöyle tepelerine de çok az çörek otu koyuyorum. Böreğim fırına girmeye hazır arkadaşlar. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri nar gibi kızarana kadar böreğimizi pişirelim. Böreğimin üzeri kızarana kadar pişirdim. Bir 5 dakika dinlendirip ön sıcaklığı geçtikten sonra servise geçiyorum. Böreğimi 5 dakika dinlendirdim. Gördüğünüz gibi ön sıcaklığı geçmiş. Şu şekilde dilimleyip servis tabağına alacağım. Böreğim servise hazır arkadaşlar. Sizce de çok nefis gözükmüyor mu? Mükemmel bir börek oldu. Şöyle de bir tanesinin kesip iç dokusuna bakalım nasıl olmuş.
Çıtır çıtır bir böreğimiz oldu arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim. Gerçekten de kıyır kıyır çok lezzetli bir börek tarifi oldu arkadaşlar. Deneyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Beğendiyseniz yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.